Herkese merhaba. Bugün size yalnız video çekeceğim çünkü e, günlerden pazartesi, Ecem çalışıyor ve e, Ecem'in şansına teknemiz pazartesi günü teslim ediliyor. Şu an ben yoldayım. Tekne geldi. Şu an Bademler Opet'te beni bekliyor. Ben de beş dakika sonra orada olacağım. Çok heyecanlıyım. Hızlı bir şekilde geldim. Bir an önce tekneye kavuşmak için. Şimdi e, tekneyi denize indireceğiz ve arkasından marinaya bağlayacağız. Hafta sonu da gelip tekneyi temizleyip güzel bir şekilde ufak ufak ayrıntılı videolar çekmeye çalışacağız sizler için. Sonunda beklediğimiz teknemiz geldi. Yaklaşık Kasım sonu desek Haziran'a kadar altı altı buçuk ay da yedi aya yakın bir süreden beri bekliyoruz heyecanla. Ve sonunda kavuşuyoruz. Evet, şu an Opet'e giriş yapacağım. Ve tekne beni orada bekliyor olması lazım. Hadi bakalım hep beraber girelim. Evet, teknemizi gördüm. Teknemiz burada bizi bekliyor. Geldi. Evet. Şimdi inelim bakalım. Evet, şimdi geldik. Düzgün bir yer arıyoruz indirmek için. Seferihisar'dayız. Burada balıkçı tekneleri var ama
Şey bile koymuşlar, çatı yapmışlar bak.
hmm, buradan iniyorlar abi o zaman. Ne kadar bir derinlik lazım bize?
Burası uygun.
Uygun mu?
Evet. Bayağı bir derin, bayağı bir derin yani.
Giri, gireyim mi derinliğe kadar? İyi. Sen uygun diyorsan abi.
Uygun da işte kalırsan o kötü.
Şöyle bir indirme yeri var diyorlar.
Evet, istemiş olduğumuz motor kanatları takılmış. Teşekkür ederiz Marin Boat'a. Halatı vereyim sana istiyorsan. Tık sesini duyduk iki kere.
Evet. Bir havasını alıyoruz.
Tamam.
Kapatıyoruz.
Her seferinde böyle yapacağız abi.
Doldurduğun zaman.
Doldurduğun zaman. Atıyorum haftaya geldim. Yapmama gerek var mı?
Yok.
Hafta.
Ama şu üst kapakçığı açacaksın.
Tamam.
Bak şu üst kapakçık var ya.
Evet, aynen.
Onu açacaksın ki motoruna benzin gitsin.
Tamam. Seyir halindeyken mi açacağım onu?
Çalıştırmadan hemen önce açacaksın.
Tamam, sonra?
Ondan sonra seyir ne kadar akşama kadar seyredeceksen açık olacak.
Tamam. Tamam.
Ee, giderken üç gün beş gün gelmeyeceksen kapat.
Tamam.
Geldiğin zaman açmazsan kendi haznesinde, motorun kendi içindeki haznesindeki benzini bitirir, istop eder. Yani e, uzun süreli gelmezsen uçar.
Haftada bir geleceğim mesela.
Kapatırsan daha iyi olur.
Tamam.
Onu öyle yaptıktan sonra buradan limon sertliğine ulaşana kadar pompalıyoruz.
Hı hı. Koku geldi zaten.
Evet. Şimdi e, bu benim şimdiki yapacağımı sen asla yapma.
Tamam. Ha, sen şimdi şey yapacaksın. Boşta marş basacaksın galiba. Videolardan abi alışkınız ama. En aşağı kadar indirdim.
Düdük sesini duyuyorsun. Düdük sesi kesildikten sonra marşa tekrar kapatmıyorsun, basmaya devam ediyorsun.
Hı hı. Hı hı.
O kadar.
İndirdiğimizde tamam. Şimdilik sen.
Denizdeki akıntıdan herhangi bir şeyden e, sağa sola çarpmayalım diye motoru çalışır duruma getirdim.
Hı hı. Anladım.
Aç abi balık bulucuyu. Göstersin derinliği.
Şimdi abi motorun çalıştırması, kontağımızı açıyoruz.
Evet.
Düdük sesini duyduk, sustu. Devam ediyoruz basmaya. Motor çalıştı.
Motor çalıştı.
Şurada kırmızı bir tane mandalımız var.
Evet.
Bu e, debriyaj görevini görür. Yukarı doğru kaldırırsın kırmızı mandalı.
Hı hı.
İleri gideceksen kolu ileri doğru itersin.
Hı hı.
Vitese geçti artık.
Evet, sesi duyduk.
Mandalla işim bitti.
Bitti.
Ee, şunlar trimdir.
Hı hı.
Motorun trimi.
Tamam.
Sadece gaz veriyorsun.
Okey.
Teknenin gitmesi, ileri gitmesi için.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra gaz kesmek frendir.
Tamam.
Ve şu da şu ses de boş sesidir. Boş aldığına dair.
Tamam. Evet, bu boş sesi.
Aha. Tekrar mandala basıyoruz.
Hı hı.
Yukarı kaldırıyoruz. Bu sefer geri vitese takıyoruz.
Hı hı.
Tekrar kolu sadece geri gitmek için gaz veriyoruz, o kadar. Başka hiçbir şey yok yani.
Anladım. Birazcık geç oluyor şey.
Yok.
Hı.
Bunu önden anlarız gittiğimizi. Tabii karada, karaya yakınsa o zaman daha iyi anlarız.
Hı hı. Hı hı.
Arka havuza su birikir geri giderken. Ee, ileriye doğru gittiğin anda onu atar.
Evet. Tamam.
Ondan sonra e, Normal hızla giderken direksiyon sana istediğin anda cevap verir.
Okey.
Fakat e, tekne aralarına veya e, herhangi bir karaya yanaşırken çok yavaşladığın zaman ne kadar yavaş gidersen direksiyon sana o kadar geç cevap verir.
Rölantideydi. Hı hı.
Giderken istop ettin, e, bağlayacağın yere bağladın.
Koya geldik. Evet. Hı hı.
Ondan sonra motoru stop ediyorsun.
Kapattım.
Trimi yukarı kaldırıyorsun motorunu.
Tamam. Tamam.
Ve sonra anahtarını alıyorsun.
Hı hı.
Yanında yedek anahtarı da vardır.
Tamam.
Ve sonra bu stop switch, yani emniyet mandalını buradan çekip çıkartıyorsun.
Evet. Hı hı. Evet abi, onu çıkarttık.
Şurada gri bir tane metalik vardır.
Evet.
O gri metalik bunun içine geçiyor.
Tamam.
Tamam mı? Bunun içine geçiyor. Şöyle geçittiriyoruz metali bunun içine ve yukarı tavana doğru metali kaldırıyoruz.
Ha. Devir göstergesi.
Bu kilometre göstergesi.
Ha, hız göstergesi.
Yani kaç mil gittiğini gösterir.
Gösterdim abi, demin baktın mı sen?
Da, hız yapmadık ki hiç.
Hız yapmadık. Doğru.
Ondan sonra akü göstergesi motorun kaç saat çalıştığını gösterir.
Hı hı. Tamam.
Ee, ve devir.
Evet.
Ee, motor yirmi şey e, saat yirmi saate geldiği anda bakımı gerçekleşecek.
Bakın. Hı hı.
Ee, Mercury servisine haber veriyorsunuz.
Hı hı.
Geliyorlar. Kuyruk yağını değiştiriyorlar. Motorun iç yağını değiştiriyorlar. Ee, yağ filtresini değiştiriyorlar. Gerekiyorsa bujileri de değiştiriyorlar.
Hı hı.
Sonraki bakım için kendileri söylüyorlar. Bizi şu saatte çağırırsın.
Peki abi, rodaj var şimdi. Kaç bin devirde kullanmamız lazım bunu?
Abi o şey e, hiç problem değil. Yani şöyle, bazıları evet onu söylüyor ama e, bir araç aldım mesela.
Hı hı.
Ben rodaj açımına diyorsun e, kadar buna basmayayım diyorsun yani.
Evet. Aynen öyle.
Basmamak motoru sağırlaştırır abi.
Evet. O da doğru.
Yani yeni aldığın sıfır bir aracı düşün.
Motor açılmaz.
Basmıyorsun. Motor daha sonra e, ha tamam ben şey yapayım basayım artık dediğin anda da motoru bir türlü açamazsın yani.
Evet. Sen ne öneriyorsun?
Sağırlaşır motor. Bas abi, hiç korkma.
Bas abi diyorsun. Tamam.
Aynen, hiç korkma.
Evet beyler bayanlar duydunuz. Bas abi diyor. Tamam.
Evet. <laughs> Evet abi.
Ben şu an dört bin devir basıyorum. Evet, hemen camlar kirlendi. Kaç bin devirde çeviriyor abi bu?
Ben
Kaç bin devir yapıyordur?
dört bin beş yüz, beş bin, dört, dört bin beş yüz civarı yani, evet.
Gör, göre, görelim mi?
beş bine çıkmaz ama dört bin beş yüz yapar yani.
dört bin yüz.
dört bin yüz devir yaptı abi. Bu peki e, devam eder mi? Artar mı daha fazla?
Yani motor daha yeni.
Hı hı.
Yeni çalıştı.
Ben zaten yani böyle iki bin beş yüz üç bin devir en ekonomik herhalde budur değil mi?
Yani o sizin keyfinize bağlı. Nasıl istiyorsanız öyle kullanabilirsiniz. E, motoru zorlamak istemiyorum ben derseniz
Ben hiç soramam abi motoru. Aynen.
durduğumuz bir yerde de düğmeler hangisi hangi çalıştırıyor ona bakarız.
Tamam. Tamam abi. Bunun yapışkanları var mıydı?
Ya da koymuşlarsa vardır.